Emin olamadım ya. Vallahi emin olamadım yani.
Bekliyoruz Kaş'a. Tatile. Yurt dışı
<laughs> İki hafta yayın yok değil mi? Hastanedeyim.
hayallerinden önce başlıca ülkemizdeki güzellikleri bir görelim değil mi? Değil mi Yasir Bey?
Evet.
Sen daha önce Kaş'a geldin mi?
İlk kez geldim.
Ben Kalkan'a gelmiştim, yakın. Şimdi de Kaş'a ilk defa geldim. Hadi başlayalım o zaman.
Ha?
Şeker burada varmış da bunu nasıl karıştıracağız?
Tamam siktir et ya. İçerim ben, boş ver. Siktir et siktir et. Vallahi içerim. Ha, iş çıkarmayalım, boş ver. Vallahi.
Ha, ondan zehirlenmeysen bundan hiç zehirlenme. Bu arada yedin değil mi? Tükürmedin.
Tükürmedim, yedim.
Yuttun değil mi?
Ama daha yemeyeceğim.
Tamam, ben de yuttum bıraktım.
Evet ben de öyle yaptım.
Ne kadar yedin?
Şöyle bir kırt.
Ben de.
Tamam. Bir şey olmaz oğlum.
Diyorsun.
Ya hepsini yesen belki bir bozar ama o kadar bozmaz yani.
Ha bu arada bu videomuzun bir sponsoru var. Kısaca size ondan bahsetmek istiyorum. Önce onu tanıyalım. Daha sonrasında hızlıca dondurmalarımızı yapacağız. Selam arkadaşlar. Lords Mobile Google Play tarafından en rekabetçi ve en üstün başarı ödüllerine yaparak Kayıyor ha. Kaş sokakları iyi kayıyor.
Merhaba, hoş geldin.
Kolay gelsin. İsim neydi kardeşim?
Eyvallah. Can.
Can Usta, gördüğünüz gibi bu Tayland tava dondurmanın, Kaş tava dondurmanın, yani rulo dondurmanın ismi yok bunun. elli tane ismi var.
Tava dondurması.
Tamam, tava dondurma olsun.
Aslında.
Tava dondurmayı Kaş'ta yapan ustamız, doğru mu?
Evet, doğru.
Arkadaşlar hemen kısaca size bunun ne olduğunu ve nasıl yapıldığını anlatayım. Arkadaşlar bu gördüğünüz tavanın altında nitrojen gazı var. Nitrojen
Fikir var ve fikirlere kurşun işte.
gazı bu tavaya vurduğu zaman bu tava eksi kırk dereceye kadar geliyor. Meyvelerimizi buradan alıp bu tavanın üzerinde dondurmamızı hazırlıyoruz. Kaç çeşit meyvemiz var?
Aynen.
Burada sekiz çeşit meyve var.
Sekiz çeşit meyvemiz var.
İstediğimiz meyveyi koyabiliriz içerisine, değil mi?
Hı. Tabii ki aynen aynen.
Bir de ekstradan süt gibi bir şey döküyorsunuz. O nerede?
Evet, salep ve süt karışımıdır bu.
Ha, bu, bunu dökerek dondurmayı yapıyoruz o zaman.
Aynen, aynen.
Okey. İstediğimiz kadar koyabilir miyiz?
O dondurma kıvamına geliyor. Bir porsiyonu bir kepçe ideal oluyor.
Ha, istediğimiz kadar meyve koyabilir miyiz?
Aynen. <laughs> Koy.
Ha?
<laughs> Koyabilirsin.
elli çeşit koyabilir miyiz meyve?
Koy.
Burada sekiz çeşit var ama hani sekiz kere sekiz altmış dört.
Eli şey, şey aynen.
Şimdi yarışmamız başlayacak.
Tamam.
Can'ın bir tane tavası var.
Evet.
Benim bir tane tavam var. Gördüğünüz tavalar eksi kırk derece. sekiz tane meyve, sınırsız pasta, börek, çörek.
Evet.
İstediğimizi koyabiliriz dondurmanın içine.
E, koyabilirsin.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ben kesin Nutella, muz falan onları kullanacağım. Onlar çok güzel olur tadı.
Aynen. Birbirine uyumludur aynen.
Nutella, muz, ananas. Nasıl? Tadı güzel olur mu?
Güzel olur.
Peynir koyabilir miyiz içine?
Koy.
Domates falan. İstediğin her şeyi koyabilir miyiz?
İstiyorsan koyabilirsin.
Her şeyden dondurma olur mu?
İnan bana Pringles'tan falan da yaptım. Red Bull'dan da yaptım biliyor musun?
Nasıl oluyor tadı?
Aa, çok güzel oldu. Red Bull'la biraz uyumlu oldu en azından.
E o zaman başlayalım ufak ufak.
<laughs> Haydi bakalım.
Hadi buyurun, bu senin tezgahın.
Hadi, hadi.
Şu da benim. Tezgahımıza meyvelerimizi atacağız. Eksi kırk derecedeki tezgahımızın üzerinde de dondurmamızı yapmaya başlayacağız. E hadi başlayalım madem.
Bismillah. Şimdi ben tercihimi
Benim benim de canım çekti bu arada.
öncelik...
Ben başlıyorum.
Başla başla.
Buzları sil ki şey olmasın. Dondurmada buz olmasın.
Onun nasıl yaptığını izleyeceğim. Onun aynısını yapacağım. Yap yap.
Don şeyleri sil. Buz olmasın.
Neyi?
Buz olmasın dondurma.
Tamam. Benimki buzsuz dondurma olacak. Buzsuz, lezzetli, kaliteli bir dondurma olacak. Ben tercihimi muzdan, çilekten falan yana yapacağım. Hadi buyurun. Ha, oo adam dizmiş. Beni konuşturuyor, kameraya konuş diyor. Kendisi orada hazırlamış. Hadi. Dur.
Kırmızı ver ya.
Ben sarı meyvelerden yapacağım.
Tamam.
Şeftali aldım. Ananas aldım. Muz alayım. Muzdan da alalım. Sen kırmızı meyvelerden yap. Ben de açık tenli meyvelerden yapayım. <laughs> Bir şey daha, bir şey daha. Bir de kavun.
Kavun.
Kavunun lezzetli mi?
Aynen.
Pazardan mı aldınız kavunu?
Yok, manavdan alıyorum.
Manavdan alıyorsunuz. Ben hazırım. Bu, bundan yapacağım ben. Bir tane daha ananas atacağım. Arkadaşlar şimdi meyvelerimizi hazırladık. Ben
<laughs> Ne olacak Deli Mine'nin sarı sevdası?
ananas, muz, ondan sonra şeftali falan kullandım. Tadı çok güzel olacak. O da çilek, böğürtlen ve ahududu kullandı. Bakalım kimin dondurması daha lezzetli olacak. Ustalar çalışmaya başlasın o zaman. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz içerisinde şey var.
Süt ve salep.
Süt ve salep var. Arkadaşlar ben bilmediğim için birazcık uydurdum. Şimdi meyveleri, meyveleri ezmeye başlıyoruz. Meyveleri <laughs> arkadaşlar ilk işlerim ilk işlemimiz meyvelerin pestilini çıkartmak. Meyvelerin ne kadar
O spatula uçları birbirine vur.
Ha?
Uçları birbirine vur. Daha hızlı ritmik olur.
Atakan Prime ile abone olmuş. Hoş geldin Atakan aramıza. Ee, chatte de karşılama törenleri zaten başladı, hızla ilerliyor.
Arkadaşlar şu anda saleplerle beraber meyveleri eziyoruz. Dondurmamızı yavaş yavaş hazırlamaya başladık. Birazdan hazır olacak. İki dakikaya hazır. Ben sana
Ya sen bu gece Maykolama gecesiymiş.
bir şey söyleyeyim mi? Heh. Adam bir dakika bir dakika bir dakika. Ne?
Adam pro, yemin ederim takara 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 yap.
Oğlum adam
<laughs> Kahve içemedim amına koyayım. <coughs> Oh. <clears throat> İyiyim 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 iyiyim. İyiyim iyiyim iyiyim.
zaten pro. Biz profesyonelleri geçmeye çalışıyoruz. Biraz yavaş çalışır mısınız? Arkadaşlar Can'ınki hazır olmak üzere. Şimdi rulo halinde yapıyor. Önce sıyıracak. Daha sonrasında rulo haline getirecek. Ben meyvelerimi hazırlamaya devam ediyorum. Evet benimki de hazır. Ben, benimki meyveleri birazcık iri olsun.
Seninki mi?
Olur mu?
Olsun.
Seninki biraz mama gibi oldu ya.
Ne?
Seninki birazcık mama gibi oldu.
Hayır, sadece rengi açık renk. Onunkinin rengi koyu olduğu için sadece öyle görünüyor. Ben zengin meyvelerinden yaptım. Muz kilosu olmuş dokuz lira. Yapıyorum.
Hayır hayır ama şimdi şöyle bir şey var. İyice yayacaksın, o donacak. İyice,
Ya sen, ya sen çek. Ustanın işine karışılmaz. Sen çek.
İyice yayman lazım. Ha.
Aynen.
Bir dakika, ben sizin yaptığınıza karıştım mı? Bir dakika.
Adamın tekniği böyle.
Bak kesinlikle var ya, kaybedeyim diye benim yaptığıma karışıyorlar. Bak şimdi ne, benimki nasıl rulo haline gelecek. Birazcık donsun önce. İnşallah donarsa yani. Harbiden donmuyorlar.
İyice yay ki bak ver bana bir.
He?
Kalın olduğu için soğuk.
İyice yay ki. Ha öyle yayman lazım.
Heh. Heh, tamam tamam yayıyorum. Sakin olun. Sakin olun gencolar ya. Hepiniz, hepinize yetecek kadar var. Ama bizimkinin rengi daha güzel olmadı mı Yasir abi?
Bilmiyorum ki, anlayamadım hiçbir şey.
Nasıl anlayamadın lan? Sarı sarı ne güzel işte rengi. Yapıyorum. Aha, ilk rulomu yaptım. Şu da ikinci rulomuz. Evet. Donmuyor. Birazcık soğukluğunu artırmamız lazım. Üçüncü rulomuz. Ama bak böyle görüntü olarak bozuk olabilir ama lezzet olarak çok güzel.
Aynen. Aynen aynen.
Ha?
Normalde bunları pelte şeklinde de veriyoruz. Rulo yapmadan.
Ha bu şekilde de veriliyor değil mi?
Aynen. Yani hiç hiç açmadan da veriyoruz.
Ha ben onu ben onu yapmaya çalıştım zaten.
<laughs> Abdü'nün ilk rulosu.
Aynen. Direkt o şekilde yapmaya çalıştım. Evet, doğru. Evet, bu bu da şöyle. Hı. Benimki şey, dürüm dönerle porsiyon döner gibi düşün. Bir de hem dürüm döner yaptım hem porsiyon bak. Ona mes- o mesela kaldır desem böyle kaldıramam. Tadına bak bakmak ister misin?
Nasıl? Sonuçta meyve yani. <laughs> Evet, dondurmalarımız hazır. Hemen lezzetine bakacağız. Daha sonrasında kazanan kim onu anlayacağız. Bakalım. Evet, benimkinin, benimkinin görüntüsü şöyle. Can'ınkinin görüntüsü de şöyle. Onunki kaç tava dondurma. Onunki Allah'ın lütfu, benimki Allah'ın cezası gibi oldu. En iyisi biz birbirimize tattıralım. Nasıl fikir?
Tamam, sıkıntı yok.
Kaşık var mı?
Var burada.
Hadi bismillah.
İrem kalan altmış izleyiciyle raid atmış bize. Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz İrem'e. Ee, diğerleri de hoş geldiler.
Hazır mısın bunu yemeye?
Başkalarına bence diye başkalarına bakalım.
Ne?
Başkalarına deneyelim bence.
<laughs>
Tamam, biliyorum üç olduğunu saatin. Biliyorum, biliyorum. Şu videoyu bitirelim. Direkt açıyorum Bannerlord'u.
Gel lan, gel. Tadına bak bakayım, güzel olmuş mu? Nasıl olmuş? Gel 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 gel. Ye bakayım. Güzel mi tadı? Ne var içinde?
Ne oluyor ya?
Muz. Tamam geç gel. Çok tatlılar. Ye bakayım, ye ye. Lan senin daha dişin yok, nasıl yiyorsun onu? Güzel mi tadı? Şimdi gelin bir şey diyeceğim size. Gel gel yaklaş, bir şey diyeceğim gel. Şimdi bak birazdan abiniz size dondurma yedirecek. Tadı çok kötü olmuş. Yapın tamam mı? Anlaştık mı? Bekleyin, başka bir dondurma daha tattıracağız.
Gelin bakayım çocuklar.
Gel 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 gel.
Gel gel gel.
Şöyle dön. Şşt.
Aç ağzını.
Nasıl tadı? Nasıl? Kötü mü tadı? Ne oldu lan?
İğrenç.
<laughs> Çık. Sen gel. Çocuklar <laughs> Çocuklar beğenmedi bro seninkini.
Sen ne yaptın çocukları?
Bir de şunun tadına bak bakayım. Gel bakayım bir. Allah Allah. Dondurmada mı bir şey var acaba? Gel bak. Ye bakayım, nasıl, güzel mi tadı?
Hı hı.
Oo gel. Nasıl tadı?
Güzel. Çok.
Amına koyayım. <laughs> Çocuğa bak.
Hı hı.
Oo gel. Nasıl tadı?
Güzel. Çok.
Bro. <laughs>
Okay.
Arkadaşlar yine çok lezzetli bir video ile beraber karşınızdaydık. Teşekkür ederim kardeşim. Şaka bir yana bize bu videoyu çekmemiz için izin verdiğin için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Rica ederim, ne demek.
Dondurmalar inanılmaz lezzetli ama
Diyet baklavaya bak, çocukla kavga ediyor amına koyayım. Nimeti iğrenç denmez, şerefsiz. <laughs> Böyle bir şey yazmış.
benimki pek lezzetli olmadı. Kusura bakma, beceremedim.
Yok, gayet oldu bence.
Ama sen ustasın yani.
<laughs> Eyvallah.
Sağ ol, eline sağlık.
Eyvallah.
Videomuza like atmayı, ha, kaç tava dondurma yemek için buraya gelmeyi unutmayın.
Herkesi bekleriz. Kaç tava dondurma.
Videomuzu beğendiyseniz de videomuza like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Gelin lan sarılayım hepinize. Çocuklar, en sevdiğiniz YouTuber kim?
Enes Batur!
Enes Batur. <laughs> Görüşmek üzere. Hadi bunu ye. Hadi bunu ye.